Anneciğim. Anneciğim. Evet, Uraz kanka geliyor. Uraz geliyormuş anneciğim. Yaşasın. Sen de heyecanlandın değil mi? Tabii Uraz henüz daha doğmamış. Hande teyze haber verdi de. Annem şimdi Hande teyzenin yanına gidiyor de. Değil mi? Annem de beni şimdi hazırlayacak. Ben de anneanneme gidiyorum. Arkadaşım dünyaya geliyormuş de. Evet. Sağlıkla gelsin inşallah. Değil mi anneciğim? Evet annem. O zaman herkese merhaba. Ay, şu an o kadar bilmiyorum, çok duygusalım ve çok heyecanlıyım. <laughs> Ya Hande ile konuştuk. Daha doğrusu bugün kontrole gidecekti. Sonra ben öğlenden sonra onu aradım. Hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Sonra Eren açtı telefonu. Ondan sonra işte Eren'le konuştuk. Hande'nin ağrısı var, beli falan ağrıyor dedi. NST falan çekilmiş. Ondan sonra öyle işte yatış falan yapılmış. Ben de şimdi nasıl anneme bıraktım. Hande'nin yanına gidiyorum. Tunca da erken çıkacak. O da hastaneye gelecek. Bakın benim yanımda kim var? <laughs> Ya Hande'yi almışlar ya ameliyathaneye.
Heyecanlı bekleyişler. Heyecanlı heyecanlı bekliyoruz.
Bir geldim ki Eren ameliyathanenin kapısında bir eğilmiş ağlıyor. Dedim kalk kalk kalk.
Ya çok enteresan bir duygu, biliyor musun?
Dedim birazdan şimdi bebiş çıkacak. Ben de şimdi Hande'nin kamerasını alacağım. Eren'i çekeyim, bebekle karşılaştıklarını falan çekeyim. Bundan sonra görüşürüz. Bu arada ben yetişemedim Hande girerken. Çünkü 20 dakikalık geleceğim yolu tam bir saatte geldim. Çok trafik vardı. Saat kaç şu an?
6.30.
Saatlerimiz şu anda 6.30. Biz hala beklemedeyiz. Bakalım birazdan Uraz Bey'i göreceğiz.
Var mı şart?
Ama çok heyecanlıyız. Gerçekten çok güzel bir duygu.
Yok.
Rabbim isteyen herkese bunu nasip etsin.
Ararlar söylerim.
Gerçekten Rabbim kimsenin kucağını boş bırakmasın.
Girmeyeli bir 10-15 dakika oluyor ya. Daha çıkmadı.
Şu anda hem Hande'yi hem Uraz'ı o kadar çok merak ediyoruz ki. Eren'e sordum. Hande de girerken çok heyecanlıymış.
Tamam, tamam, olabilir.
Aşırı duygusalmış. Ben de onun kamerasından izledim.
Evet.
Eren!
Güzel. Ya sen dedin ya, sağ ol.
Ay çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Eren Uraz gelmiş.
Vallahi doğmuş.
<laughs> Evet, çocuk doktoru çıktı şimdi içeriden.
İyiymiş.
Gayet iyi dedi.
Şimdi anne.
Evet, şimdi anneyi bekliyoruz. Evet, saatlerimiz şu anda 21.51, 10'a geliyor. Biz hastaneden çıktık, evimize doğru ilerliyoruz. Gerçi hastaneden çıkalı bayağı oldu.
Şimdi annemlere geçiyorum. Prensesimi alacağım. Naz zaten uyumuş. Evet, Uraz dünyaya geldi. İnşallah vatanına, milletine hayırlı bir evlat olur. Sağlıkla büyüsün. Rabbim sağlıkla büyütmeyi nasip etsin. Çok güzeldi, çok tatlıydı. Tunca da geldi, o da gördü. Ben zaten Eren'in yanındaydım hep. Sonra Uraz çıkınca Uraz'la birlikte, Eren'le birlikte bebek odasına gittik. Sonra odaya geçtik. Sonra Hande geldi. Hande ile Uraz'ın yanındaydım. Çok güzeldi her şey. Çok güzel bir aile oldular. Hande'nin kamerası bendeydi. Eren'den hemen istedim Hande'nin kamerasını. Çünkü Eren de çok dalgındı. Hani ne yapacağını bilemiyordu. Sen dedim ver bana kamerayı. Sen dedim bekle Hande'yi. Hande'nin vlogunu çektim. Yani çekebildiğim kadar her şeyini çektim. Çok şükür hepsinin sağlığı gayet yerinde. Uraz çok iyi. Hande çok iyi. Ben de minnoşumu çok özledim. Şu anda yolda olduğum için ışıktan kaynaklı kamera odaklamıyor. Bazen böyle bulanıklaşıyor. Tuncacığım, Uraz nasıldı?
Canım.
<laughs> Çok küçük değil mi?
Amcam ya. El kadar da.
Vallahi ya. Tuncay'a onu söylüyorum. Yani daha o kadar çok uzun yolları var ki. İnşallah kaderleri güzel olsun. Rabbim tüm evlatlarımızı korusun. Ve
Vatana hayırlı evlat olsun.
aynen öyle inşallah. Ve Rabbim isteyen herkese bu duyguyu nasip etsin. Bunu canı gönülden söylüyorum. Neyse, bu kamera odaklamıyor. Beni çok sinir etti ışıktan kaynaklı. Artık eve gidince devam ederiz. Saatlerimiz 12'ye geliyor ve ben daha doğrusu sipariş verdiğim yemeğim, hamburgerim yeni geldi. Çünkü sipariş verdim. Bir baktım ki birkaç dakika sonra iptal edilmiş. Ben bunu görmedim. Hala yemek bekliyorum. Sonrasında yeni sipariş verdim. O da anca geldi zaten. Ama gecenin bu saatinde bir hamburger kaçamağı. Neyse, arada olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Anne kahvaltı yetti.
Anneciğim merhaba. Suratını yerim senin. Oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Ne oldu? Kollarını ısırabilir miyim bir kere? Bir kere şu kollarını ısırabilir miyim lütfen? Lütfen, lütfen. Şunları ısırabilir miyim lütfen, lütfen. Dur bakalım anneciğim. Evet. Çok güzel. Yaşasın. Ya zıbının ne kadar güzel oldu senin böyle. Tamam, benim uykum geldi diyorsun. Şimdi gidiyoruz yatmaya tekrardan. Uykumuz gelince hep yüzümüzle oynuyoruz. Tamam. Tamam, al bakalım bunu. Evet. Tekrardan merhabalar. Bugün günlerden çarşamba. Şu an saatlerimiz 3. Dün vlog çekemedim. Vloguma bir gün ara verdim. Bugün de görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen gündüz bir hızlı hızlı vlog çektim. Ama şöyle kısaca bir özet geçeyim. Bugün sabah 7.30'da uyandık. Sonrasında zaten görmüş olduğunuz gibi salondaki koltukları falan süpürdüm. Nasıl birazcık yüzüstü yatırdım. Sonra onunla birazcık sohbet ettik derken vakit geçti. Ben de o sırada kahvaltımı ettim. Saat 10'a geliyordu. Naz tekrar uyudu. Sonrasında 12 gibi tekrar uyandı. Uyandığında da hemen karnını doyurdum, altını değiştirdim. Sonra tekrar oyun oynadık. Tekrar birazcık yüzüstü yattık. Tekrar birazcık sohbet ettik. Sonra da Eren'i aradım. Ne yapıyorlar çok merak ettim. Hande nasıl olmuş çok merak ettim. Hande gayet iyi. Hande ile de telefonda konuştum. Sesi çok iyi geliyordu. Hatta Eren Uraz'ın fotoğrafını atmış bana. Sağ olsun sık sık atıyor bana fotoğrafını da. Tabii şimdi şöyle bir şey. Ben Hande'nin doğum vlogunu çekerken bu her iki kamera elimde olduğu için o sırada bebek çıktığı zaman ameliyathaneden Eren'in ilk gördüğü anları kendi kameramla çekmişim. Şimdi de onları Eren'e bir transferle atacağım. Hatta Naz uyuyorken şimdi hemen onları halledeceğim. Sonrasında hemen gelip yemek yapacağım. Zaten tekrardan Naz uyanır. Naz 12'de uyandı. Sonrasında tekrardan saat 2.30 gibi 3'e geliyordu işte saat. Şimdi tekrardan onu uyuttum. Zaten uykusu geldiği gibi direkt böyle gözleriyle oynuyor. İşte yüzüyle oynuyor. Gözleri kıpkırmızı oluyor. Tam konuşuyordum ki şarjı bitti kameranın. O yüzden hemen bataryayı şarja taktım. Tekrardan mutfağa gelip yemeğimi hazırlamaya başladım. Bu arada biber dolması yapmaya karar verdim. Şöyle iç harcını hazırladım. Bunları şimdi sadece şöyle bir karıştıracağım. Ondan sonra dolmalarımın içlerini dolduracağım. Ve o sırada da Eren'le Uraz'ın ilk karşılaştığı anların videosunu attım. Mail olarak Eren'e attım. Şimdi şu iç harcımıza hemen bir sıvı yağ ekleyelim.
Çünkü Naz birazdan uyanır. Çocuk doktoruna gittiğimizde ben Nas'ın bu hani gündüzki uykularını da sordum. Yani bir uyku düzeni olmalı mı gündüz? Çünkü bazen her saat her saati tutmayabiliyor. Handan Hoca da şu an henüz öyle bir gündüz uykusu hani düzen oluşturamayabilirsin dedi. Sen zaten dedi hani çocuğunu tanıyorsun dedi. Yani ne zaman uykusu geldiğini, işte ne zaman uyuması gerektiğini az buçuk dedi anlarsın. Gerçekten de Naz uykusu geldiği zaman böyle direkt gözlerini ovuşturuyor. İşte yüzüyle oynuyor, gözleri kıpkırmızı oluyor falan. Ama Handan Hoca şunu söyledi. Yani şu anda gündüz 3 uyku ona yeterli dedi. Şimdi mesela Naz sabah 10'da uyudu, 12'de kalktı. Şimdi de 3'e doğru uyudu. Saat şu anda 4, birazdan kalkar. Bir de böyle 5.30 gibi belki uyur. Genelde akşam uykusu çok kısa oluyor. Yani bu 5 ile 6 arasındaki uykusu diyeyim. Hatta 6'ya doğru. Bayağı bir kısa bir uyku oluyor. Gerçekten şu doğru. Hani çocuğunuzu tanıyorsunuz. Neye ağlıyor, ne için ağlıyor. Yani ben şu anda Naz ağladığı zaman neye ağladığını, işte gazı mı var ya da ne bileyim uykusu mu geldi ya da acıktı mı? Bunların hepsini ayırt edebiliyorum. Ben bir yandan konuşurken bir yandan da <laughs> yemeğimi yapayım. Şu anda geri uyudu. Ekran zaten orada açık. Kamera başucunda. Aa, videolar aktarılmış komple. İyi, güzel. Mesela şöyle bir şey, Naz uyandı ama emziğini verdiğim gibi gözlerini geri kapatmaya başladı. Yani ben böyle Naz hani uyandığı zaman direkt böyle kucağıma almıyorum. Yani bir bakıyorum hani acaba uykuya devam mı etmek istiyor yoksa gerçekten kalkmak mı istiyor? Ki genelde kalkmak istediği zaman ya böyle gülmeye başlıyor. İşte ya da böyle bayağı bir ağlamaya başlıyor. Ama onun haricinde böyle emziğini verdiğimde işte böyle yüzüyle oynamaya, gözlerini kapatmaya devam ediyor. Bu da demek oluyor ki ben uyumak istiyorum. Yavaş yavaş yarım saat sonra artık acıkmaya da başlar. Ben çocuk olduktan sonra, bilmiyorum sizde de var mı o, böyle yemek yaparken kendimi yarışmada gibi hissediyorum. Hani böyle her an hızlı hızlı bitirmek için hani bir an önce şu yemek olsun bitsin. Hani ha uyandı ha uyanacak diye gerçekten kendimi böyle yarışmada gibi hissediyorum. Evet, yemeğim bitti ve saatlerimiz şu anda 4.30. Benim bebiş uyandı.
Kurutma makinesindeki çamaşırlarımı çıkardım. Şimdi çamaşır makinesindekileri tekrar kurutma makinesine attım. Kurutma makinesi ve çamaşır makinesi hiç durmuyor bizim evde. Hatta şu anda arkamda da katlanacak bir sürü çamaşır var. Ama ilk önce minnoşumun altını değiştireceğim. Üstünü değiştireceğim. Onun karnını doyurdum. Tekrardan şöyle bir yemeği kontrol edeyim. Yemek tamamdır. Anneciğim. Bu cicilerimizi giyinelim mi? Hı? Çok güzeller değil mi? Bu arada ben Nas'ın altını temizlerken sadece şu pamuklardan kullanıyorum. Bunları ıslatıyorum ve iyice böyle sıkıyorum. Islak mendil Nas'a hiç kullanmadım. Uzun bir sürede kullanmayı düşünmüyorum. Kullandığımız pişik kremi de sadece Bepanthol. Doğduğundan beri bunu kullanıyorum. Biz Bepanthol'den çok memnunuz. Çok güzel oldu. Çok şık oldun. Oh, mis gibi oldum de. Karnım da doydu, altım da değişti, üstüm de değişti. Oh, çok da güzel olduk de. Değil mi anneciğim?
Ne yaptın bugün? Müzik mi çalıyorsun?
Ha, dede geldi.
Müzik mi çalıyorsun kızım? Hadi nay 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 yapalım mı? Beraber yapalım mı? Ben de yanına yatayım mı? Yanına yatayım, beraber yapalım mı?
Naz. Naz. Heh, baba arıyor. En son dedemiz gelmişti ama bizim yine kameramızın şarjı bitti. Bu akşam gerçekten şu kameraya bir tane ekstra yedek batarya alacağım. Çünkü böyle asla dayandıramıyorum. Vlog çektiğim için de şarjda çok fazla bekletemiyorum. Çünkü bu 1-2 saatte anca doluyor full batarya. Bir tane yedek batarya alalım bugün. Yoksa böyle parça parça vlog çekiyoruz. Çekemiyoruz değil mi anneciğim? Şu an saatlerimiz 6:40. Naz şimdi uyandı. 6'da uyudu. Tam 40 dakika uyumuş. Yani size gündüz demiştim akşam uykusu kısa oluyor diye. Senin o suratını yerim çocuk. Hadi bunu çalalım gel. Saatlerimiz 8. Tunca işten geldi ve Naz uyudu. Artık gece uykusuna geçti. Ben de şimdi masayı hazırlıyorum ama önce bir salata yapacağım.
Nasıl? Ara sıra ben de takılırım.
Vay. Yemeğimizi yedik. Şimdi sırada ne nedir?
Peki bunlar nedir ya? Çekmece MNG şubesi gibi ya.
<laughs> Yemeği yiyince resmen kendime geldim şu anda. <laughs> Gerçekten kendime geldim.
Enerjim yerine geldi bir saniye.
Acıkmışım yani. Çünkü bu sabah çok erken kahvaltı ettim.
Fıstığımın montajını sahne
Normalde öğlene doğru kahvaltı ediyorum ama bugün 7.30'da kalktık. Normalde de zaten 7.30'da <laughs> kalkıyoruz da. Ama ben bugün bayağı erken kahvaltı ettim. Bakar mısın, montum gelmiş.
Oo, hadi bak, hadi giy gidelim hadi.
Bunlar indirimden aldıklarım.
Giy gidelim ya.
Ay şunu denemek istiyorum bir saniye.
Yaşasın. Bunun siyahı vardı. Yani çoğu şeyim siyah olduğu için biliyorsunuz. Siyahtan hiç vazgeçemiyorum normalde ama. Dur hemen aynaya bakmak istiyorum bir. Montun fiyatı bayağı bir düşmüştü. Tabii ben bu vlogu attığımda indirimler sanırım bitmiş olacak. Çünkü ben vlogları çekip hemen yükleyemediğim için. Ama ben gene de linkini atarım. Yani şu anda hatta şöyle yapalım. Size gösterdiğim tüm ürünlerin linkini atarım. Oradan hepsine bakarsınız. Şimdi diğerlerini de göstereceğim tek tek. Ama bu montu çok beğendim. Ve o kadar sıcak tutuyor ki şu anda. Kendi bedeninizi alabilirsiniz.
Ben beğendim yani.
Bak çok güzel montun.
Yakası mı biraz şey gibi sanki?
Ney mi yakası? Ay.
İyi mi?
Siz erkekler niye denediğinizde böyle ıncığına cıncığına kadar inceliyorsunuz?
Teşekkürler. Teşekkürler. Montla yatabiliyor muyuz bu akşam?
Bir parça bir şey aldık ya.
Yeni ya o, yeni ya o yüzden yani.
Etiketini çıkarma öyle gez, tamam mı? Yeni aldığım belli olsun dışarıda.
Tabii böyle.
Sabırsızlıkla beklediğim bir diğer kargom gelmiş. Hemen size gösteriyorum. Bunu o kadar çok beğenerek aldım ki. Zaten bunu daha öncesinde favorime eklemiştim. Hani beklemiştim biraz fiyatının düşmesini. Sonra fiyat düştüğü gibi anında sipariş verdim. Gerçekten fotoğrafta göründüğü gibi çok şık. Ama henüz koluma denemedim. Hatta şimdi bir deneyeyim. Çünkü büyük ihtimal bu bana büyük gelecek. Şimdi Tuncacığım da bunu ayarlayacak. Değil mi Tuncacığım?
Seneye de takarsın, o iyi şimdi. Biraz bol olsun.
Güldüm mü ben buna?
<laughs>
Prensesimin saç bandı gelmiş. Şunun <laughs> güzelliği, yani leopar deseni çok sevdiğim için. O yüzden bunu direkt sipariş verdim. Tabii bunu ilk önce bir yıkayayım. Ondan sonra bir an önce takmak istiyorum prensese. Çok güzel ya, çok tatlı, çok beğendim. Bir de şu mikrofiber bezlerden aldım. Son olarak da bir tane şöyle kot pantolon, bir de pijama takımı aldım. Bunları da şimdi denediğimde zaten sizlere gösteririm. Pantolon yüksek bel, onu da söyleyeyim. Bir de esniyor pantolon, yani şöyle likralı bir pantolon. Bu pantolonun bir de siyah rengi vardı. Son olarak da pijama takımı kaldı geriye. Hemen onu da denedim. Ay, kıyafet denerken yoruldum gerçekten. Bunu da kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz. Çok beğendim. Yani gayet güzel. Bir de şunu söylemeliyim. Kumaşı çok kalın değil. Onu size söyleyeyim. Hani uzun kollu olduğuna bakmayın. Çok ince bir kumaş. Ben zaten çok kalın pijama takımlarını sevmiyorum. Çünkü evin içerisi de bizim zaten sıcak oluyor. O yüzden genelde böyle uzun kollu alacaksam ince pijama takımı alıyorum. Eğer düşünenler olursa linkin içerisinde bu pijama takımı da olacak. Onu eklesene favorine. Alırız ondan ya nasıl?
Bu yurt dışından olan ama yurt dışındakine bakarım ben şimdi.
Bu kaktüs oyuncak var. Aranızda bilen var mı bilmiyorum da. Hani bebek ne konuştuysa ya da ağzından hani ne ses çıktıysa o kaktüs de onu tekrarlıyor. Bir de böyle dans ediyor.
O kadar güzel ki ondan alacağım nasıl bir tane. Neyse. Şimdi artık film saati.
Yiyebiliriz.
Ben yemeyeceğim, Tunca yiyecek. Bu arada yarın da çok güzel bir misafirim gelecek. Çok minnoş, çok tatlı bir misafirim gelecek. Nas'ın arkadaşı gelecek. Artık yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba. Anneciğim kim geldi? <gasps> Bak. Mina geldi.
Allah'ım ya.
Ay.
Hiç birbirlerine bakmıyorlar yalnız.
Çek onları.
<laughs> Aynen çok.
Ben Mina'dan korkuyorum. Sessiz sessiz durup yapıştırır.
Niye yapıştırıyor kız?
Yapar öyle şeyler o.
Yapmaz ya.
Yok bu hiç yok bu.
Ay ben Mina'yı nasıl çok seviyorum.
Bu kibar kız.
Sev anneciğim.
Naz şu anda alıştı.
Bu kibar kız.
Cici.
Bu kibar kız bu.
Cici. Ay çok tatlı bir bebek değil mi o?
Bakın kim geldi. <laughs> Mina'ya bak.
Mina'ya bak.
Naz'la Mina bugün tanışıyorlar.
Ya sen Barbie misin ya? Öp anneciğim Mina'yı. Ay Mina'yı diyorum. Nasıl öper misin?
Öpeceğim mi? Hadi öp hadi. Öp. Şu an birbirlerine alışma evresindeler.
Bakışlar babasına benziyor.
Anneciğim ne anlatıyorsun? Anlat ona bir şeyler.
Hadi. Hadi konuşun.
Hadi sev sen de Mina ile merhaba yap. Merhaba de.
Hı?
Merhaba. Merhaba de.
Yok.
Oo.
İşte geç getirdiler
Ha,
Ne kadar güzel.
cenazeyi.
Bak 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 Mina'ya bak, elini tut.
ha.
Cumartesi altı.
Evet. Evet. Arkadaş mı geldi Mina? Tanıştınız mı? İleride nerelere gideceksiniz?
Cici yapmak istiyor.
Evet.
Ama o cici yaparken birazcık pat pat cici. <laughs>
Ya senin o bakışlarını da yerim.
Cici Naz.
Oo.
Ay çok tatlısın sen Naz ya. Cici Nas'a.
Bu da anlatıyor bir şeyler, evet ona.
Cici. Sen ne anlatıyorsun?
Naz ağzı laf dolu.
Sev anneciğim.
Nerelere gideceksiniz ileride, konuşun.
Sev.
Bu anlatıyor.
Bu da ya ağzından cımbızla Hanife'ye mi benzemiş bu?
Bu aynı.
<laughs> Ağzından cımbızla laf alıyorum. <laughs> Konuşsana evladım.
Aynı Hanife teyze.
Uy, gıcık.
Hanife'ye buradan selam olsun.
Konuşsana çocuğum.
Naz, Rabia, Naz sen hiç susmuyor.
Agu yapsana bir ya.
Ah.
Ha, bu da Hanife'ye benzemiş, konuşmuyor. Konuşsana çocuğum.
Bizim çocuklar çok ters oldu. Naz hiç susmuyor.
Bak.
Hep bir şeyler anlatmak istiyor. Aynı Rabia.
Betül Ali desen boyuna geziniyor şeyler Ali Ali, Mustafa Ali.
Kim? Ha evet o da <laughs> oynuyor böyle.
Bu da Hanife aynı.
Evet ya susum. Böyle. Bütün gün böyle.
Çocuklarınızın kişilikleri değişik size bak bak.
Hiç güldüremiyoruz.
Of çok güldüm ya.
Nasıl cici hadi hadi.
Bizde Hanife, yani arkadaş grubumuzda en sessizlerimiz Hanife. O yüzden diyor ki aynı Hanife'ye benziyorsun. Ağzından cımbızla laf alıyor.
Şu an saatlerimiz kaç tam bilmiyorum ama Rabişler geldi, Rabia geldi, Fahriye teyze geldi ve tabii ki Minacım geldi. Nas'la tanıştılar. Ben en son Mina'yı doğumumda görmüştüm. Şimdi ben de tabaklarımızı hazırladım, çaylarımızı doldurdum. Bu arada Nas uyudu. Ama şöyle bir şey, ben hani 3,5-4 aydır Nas'ın ilk defa bu kadar çok ağladığını gördüm. Mina'yı kucağıma aldığım gibi kıyamet koptu yani, anlayamadım. Ama <laughs> çok ağladı. Ondan sonra zaten direkt kucağıma aldım, sakinleştirdim. Bir saat sonra da uyudu. Sakinleştirmek de bir o kadar zor oldu. Nasıl ilk defa böyle gördüm. Üzüldüm de ya. Gerçekten çok üzüldüm yani. Ayaklar hiç durmuyor ayaklar. Vur. Evet hadi çal ama ayağını iterek çal anneciğim, vurarak değil öyle. Mina gitti mi anneciğim? Bugün Naz beni çok şaşırttı ama çok üzüldüm ben anneciğim sen öyle ağlayınca. Çok şaşırdım bugün. Abişler gitti. Saatlerimiz şu anda 7.30'a geliyor. Artık Nas'ın da yavaş yavaş uyku saati geldi. Tabii benim mutfak şu an aldı başını gitti. Bulaşık makinesi boşaltılacak, bulaşıklar yerleştirilecek. Tunca yaklaşmak üzere yemeği ısıtacağım, masayı hazırlayacağım derken ama tabii ki önemli olan Naz. O yüzden Nas'ın karnını doyuracağım. İlk önce Nas'ı uyutacağım. Ondan sonra zaten işlerimi hallederim. Niş. Hadi pijamalarımızı giyelim. Karnımızı doyuralım. Altımızı değişelim. Zaten anca. Saatlerimiz 9.
Daha yeni oturduk.
Evet, biz daha yeni oturduk. Naz saat 8 gibi uyudu. Sonrasında sağ olsun Tuncacığımın da yardımıyla mutfağımızı toparladık. Sonra masamızı hazırladık, yemeğimizi yedik. Tekrar geri mutfağı <laughs> topladık derken saat 9 olmuş. Tam bir saatte halletmişiz mutfak işini. Artık şimdi dinlenme vakti. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.